Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Değerli on birinci sınıf öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün Tanzimat dönemi şiiri ve Servet Fünun dönemi şiiriyle ilgili bir konu anlatımı yapacağız sizlerle. Özellikle derslerinizde bu konuları işlerken size katkısı olması açısından bu videomuzu hazırlıyoruz. Konumuza geçmeden önce sevgili arkadaşlar, kanalımıza abone olduğunuz için ve videolarımızı paylaştığınız için çok teşekkür ederim. Bu videolarımızı arkadaşlarınızla da paylaşırsanız faydalı olacaktır. Bilgiyi paylaşa paylaşa çoğalacaktır. Sevgili arkadaşlar, ders konu anlatım videolarımızın yanında yazılı soruları videolarımızı da muhakkak izleyin ve çalışmalarınızda bu videolarımızdan katkı sağlayın, katkı edinin ve böylelikle inşallah başarı düzeyimizi artıralım. Çünkü sizin başarı düzeyiniz yükseldikçe ülkemiz kalkınacaktır, eğitim sistemimiz kalkınacaktır ve geleceğe daha umutla bakacağız. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi konumuza geçersek, öz olarak biliyorsunuz on birinci sınıf müfredatında öz olarak bu konular işleniyor. Eskiden iki yıl önceki müfredata göre, müfredatta daha ağır, daha ayrıntılı işleniyordu. İki yıldan beridir müfredatta bir azalma ve kolaylaştırma yapıldı. Onun için biz de konuyu öz olarak anlatacağız ve kitabımızda da zaten öz olarak anlatılmış ama yeri geldiğinde önemli noktalara da değinip bu konuları da ezberlemenizi, çalışmanızı isteyeceğiz. Şimdi sevgili arkadaşlar, Tanzimat dönemi şiiri dediğimiz zaman biliyorsunuz bin sekiz yüz otuz dokuz yılında Tanzimat Fermanı ne yapıldı? E, ilan edildi ve Tanzimat Fermanı Mustafa Reşit Paşa tarafından e, Gülhane Parkı'nda ne yapıldı? Okundu. E, bundan dolayı Tanzimat Fermanı'na Gülhane Hattı Hümayunu adı da ne yapılmaktadır? E, verilmektedir arkadaşlar. Tabii Mustafa Reşit Paşa'nın bu e, Hattı Hümayun'u okumasıyla beraber, Tanzimat'la beraber e, batılılaşma, devlet olarak, e, toplum olarak e, yönümüzü batıya e, ne yapmış olduk? Çevirdik. E, ve e, bin sekiz yüz otuz dokuzdan sonra e, siyasi ve sosyal alanda görülen e, batı kaynaklı e, değişme ve gelişmeler de dolayısıyla şiire, edebiyata ne yaptı? Yansıdı arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar Şinasi'nin, bu arada Şinasi sevgili arkadaşlar birinci sınıfta da kısaca değinilmişti biliyorsunuz. İkide de kısaca bir değinme olmuştu konularda. Tanzimat Edebiyatı'nın en önemli şahsiyetlerinden, hatta birinci şahsiyetlerinden. Birinci dönem özellikle e, Tanzimat Edebiyatı'nın en önemli şahsiyetleri olarak e, kimlerdir dersek Şinasi, Namık Kemal ve Ziya Paşa. Bu üç ismi kesinlikle ne yapmayacağız? Unutmayacağız. İşte sevgili arkadaşlar, Şinasi'nin bin sekiz yüz elli dokuzda Fransızcadan çevirdiği şiirleri yayımladığı Tercüme-i Manzume adlı eserini sonraki yıllarda özellikle Fransız şairlerden yapılan başka çeviriler ne yapmıştır? Ee, izlemiştir. Diğer şairlerde, Fransız şairlerden çeviriler yapmıştır ama ilk olarak Tercüme-i Manzume ile bin sekiz yüz elli dokuzda Şinasi ne yaptı? Çevirdi. Ee, bu şiirler aracılığıyla arkadaşlar Türk Edebiyatı'nda yeni nazım biçimleri ve yeni kavramlar da ne yapılmaya başlandı? Görülmeye başlandı. Arkadaşlar, Tanzimata kadar aydın çevrelerde divan şiiri zevk ve anlayışı hakimken Tanzimatla birlikte Batı şiiri zevk ve anlayışı da tanınmaya başladı ve ilgi görmeye başladı. Yani yavaş yavaş artık batılı tarz şiirler edebiyatımızda ağırlık kazanmaya başladı. Ve arkadaşlar e, Tanzimat şiiri iki dönemde incelenebilir. E, burada tabii konu Tanzimat şiiri olduğu için biz Tanzimat şiiri şeklinde diyoruz. Aslında Tanzimat edebiyatını biz iki dönemde e, inceleyebiliriz. Bir Tanzimat birinci dönem, bir de Tanzimat ikinci dönem. Böyle dediğimizde tabii bir genel e, ayrım yaptık. Bunu şiir için söylediğimizde şiiri de ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Tanzimat şiirini birinci dönem ve ikinci dönem olarak da ne yapıyoruz? Ayırıyoruz. Dolayısıyla birinci dönemde toplum için sanat anlayışı hakimdir. Neden arkadaşlar? Şimdi siz batılı bir tarz ve anlayışı ne yapacaksınız? Topluma anlatacaksınız, topluma tanıtacaksınız. Eğer siz orada bireysel konular işlerseniz toplum bundan uzak durur. Dolayısıyla siz toplum için sanat anlayışını ne yapmanız lazım? Benimsemeniz lazım. Onun için Tanzimat birinci kuşak, yani Şinasi, Namık Kemal, Ziya Paşa, Şemsettin Sami gibi insanlar arkadaşlar. Bunlar <clears throat> toplum için sanat görüşünü e, benimsemişler ve toplum için sanat anlayışıyla eserler verirler. Ve dilde yalınlaşma amaçlanır. Sadeleşme amaçlanır. Ama bu başarılamaz. Çünkü arkadaşlar bunlar bir geçiş dönemidir. Yani eski alışkanlıklarını bir anda terk etmeleri kolay bir şey değildir. Bu bir aşamadır. Ama nispeten bir yalınlaşma var diyebiliriz. Ama bu tam olarak başarılmış mıdır? Hayır, başarılmamıştır.
Arkadaşlar, e, divan şiirindeki parça güzelliği anlayışının yerini bütün güzelliği anlayışı aldı. Biliyorsunuz divan şiirinde parça güzelliği vardı. Fakat e, Tanzimat şiirinde bütün güzelliği e, anlayışı e, yerine aldı ve bu anlayış değişti. Biçimde, yani nazım şekli, nazım birimi ve benzeri özelliklerde genellikle divan şiiri geleneğine bağlı kalınırken içerikte yeniliğe yöneliş oldu. Arkadaşlar bu kavram, bu cümle çok önemli. E, Tanzimat şiiri içerik olarak yeni kavramlar içerir, anlatır. Şekil olarak eskiye bağlıdır. Yani şekil olarak eski ama içerik olarak nedir? Yenidir. Nitekim kitabınızdaki Hürriyet kasidesini unutmayın arkadaşlar. Hürriyet kasidesi, bakın adı üstünde kaside diyoruz. Fakat içerikte hak, hukuk, adalet gibi kavramlar e, işleniyor. Yani kaside nazım şekliyle e, yazdığı bu şiirde e, te, e, Namık Kemal arkadaşlar mahlas kullanmamış. Klasik kasidede bulunması gereken bölümler, yani nesip, girizgah, tegazzül, fahriye, ondan sonra metiye gibi bölümlere ne yapmamış? Yer vermemiş. Doğrudan doğruya arkadaşlar e, konuya ne yapmıştır? Girmiştir. Görüp ahkamı asrı münharif sıdku selametten, çekildik izzetü ikbal ile babı hükü, hükümetten diyerek doğrudan ne yapmış? E, Namık Kemal girmiştir. Dolayısıyla arkadaşlar şekil olarak e, eskiye bağlı, e, içerik olarak yeni kavramlar e, işlenmiştir Tanzimat şiirinde. Sevgili arkadaşlar, Fransız İhtilali'nin de etkisiyle Batı'da yaygın olarak kullanılan hak, hukuk, vatan, özgürlük gibi kavramlar, siyasi ve sosyal temalar sıklıkla ne yapılmıştır? Ele alınmıştır Tanzimat şiirinde ve şiirlere isim verilmeye başlanmıştır. Arkadaşlar o güne kadar, yani Tanzimat şiiri dönemine kadar, Tanzimata kadar bizim şairlerimiz şiire nazım şeklinin adını koyarlardı. Yani sevgili arkadaşlar, siz eski şiirlerimizde gördüğünüz işte gazel, kaside, terkibi bent, tercihi bent, murabba, rubai gibi isimler şiirin temasına, konusuna göre konulmuş bir ad değildir. O nazım şeklinin adıdır. Dolayısıyla biz o şiirin kime ait olduğunu veya neyle ilgili olduğunu içeriğini okuyarak bilebiliriz. Yoksa gazel der, başlık gazel kor, kaside der, kaside kor. E, kime ait olduğunu mahlas bölümünden anlarız. E, içerik başlık olarak ne yapılmaz? E, tema veya konudan hareketle başlık konmazdı. Nazım şekli konurdu. İşte Tanzimat'la beraber e, konusuna göre artık şiirlere ne yapılmıştır? Başlık konmuştur. Mesela bakın biraz önce üstünde durduğum, söylediğim Hürriyet kasidesi Namık Kemal'in. Bakın e, kasidenin neyle ilgili olduğunu ifade ediyor? Hürriyetle, yani içinde hürriyet kavramını işlediğini ifade ediyor. Bakın bir başlık koymuş. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, E, Tanzimatla birlikte şiire isim verilmeye, başlık konmaya başlanır. Bu da bir e, tanzimat döneminin yeniliği, özelliğidir arkadaşlar. E, mesela Besaleti Osmaniye ve Hamiyeti İnsaniye gibi. Ne demek bu? Hürriyet Kasidesi demek arkadaşlar. Demek ki Hürriyet Kasidesi'nin ismi bu. Besaleti Osmaniye ve Hamiyeti İnsaniye. Evet arkadaşlar, Tanzimat'ın birinci döneminin önde gelen şairleri Şinasi, Ziya Paşa ve Namık Kemal'dir arkadaşlar. E, bu insanlar inandıkları değerler uğruna e, fedakarlık yapmışlar ve eserlerinde de bu konuları ne yapmışlardır? E, işlemişlerdir arkadaşlar. Tanzimat ikinci dönem şiirinde ise sevgili arkadaşlar özellikle Abdülhak Hamit Tarhan ön plandadır. Ee, sanat için sanat görüşü benimsenmiş ve Tanzimat ikinci dönem şiirinde sanat için sanat görüşü ortaya konmuştur. Neden arkadaşlar? Çünkü o dönemin siyasi gelişmelerinden nedeni, e, gelişmeleri nedeniyle basına e, karşı uygulanan bazı e, zorunluluklar e, e, ve baskılar e, bu dönem sanatçılarını, ikinci dönem sanatçılarını sanat için sanat görüşüne sevk etmiştir. Dolayısıyla e, Tanzimat ikinci dönem şairleri ise sanat için sanat görüşüne göre şiirlerini arkadaşlar kaleme e, almışlardır. Demek ki birinci dönem şairleri e, sanat toplum içindir anlayışına göre yazmışlar. E, ikinci dönem, Tanzimat ikinci dönem şairleri ise sanat için sanat görüşüne göre eserlerini kaleme almışlardır. Ve Tanzimat döneminde arkadaşlar özetlersek e, içerikle şekil e, değişmiştir. İçerik yeni kavramlar, e, içerikte yeni kavramlara yer verilmiş ama şekil olarak eski e, şekil özellikleri şiirin devam etmiştir ve e, şiirlere başlık konmaya başlanmıştır sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, konumuzun, videomuzun bu bölümünde Tanzimat şiiri üzerinde durduk. Bir sonraki bölümde Servet Fünun şiiri üzerinde duracağız. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. E, yazılı sorularımızı, yazılı sorularımızla ilgili videolarımızı da izlemeyi, takip etmeyi unutmayın. E, diğer e, kanalımızdaki videolara da e, göz atın arkadaşlar. Hepinizi e, sevgiyle selamlıyorum. E, bir diğer videomuzda e, Servet Fünun şiirini işleyeceğimiz videomuzda görüşmek üzere. E, hayırlı günler diliyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin.
Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.